Merhaba arkadaşlar, Cennet Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Sen Çal Kapımı bu kez de Brezilya'nın gündeminde. Dizi bitti ama yankıları sürüyor. Bir yaz dizisi olarak başlayan ancak büyük bir pazarlama stratejisinde dünyanın izlediği bir diziye dönüşen Sen Çal Kapımı, Türkiye'de final yaptıktan sonra başarısı dünyada sürdürmeye devam ediyor. Bugüne kadar seksen beş fazla ülkede yayınlanan ve başroller oyuncuları Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in ünü dünyaya ulaştırmasını sağlayan Sen Çal Kapımı dizisi dört Nisan'da Brezilya'da dizi sevenleriyle buluşmaya hazırlanıyordu. Latin Amerika'da yayın hakkını alan dört Nisan'da Sen Çal Kapımı dizisi Brezilya'da kataloguna ekleyecekti. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love.